Selamlar, sevgiler kanalıma, videoma ve evime hoş geldiniz. Yine yeni bir gün daha. Yeni umutlar yine. Bakalım gene gün bize neler gösterecek. Bakalım yine bütün gün ne yapacağız. Gene plansız bir gün. Güzel bir kahvaltının arkasından hafif biraz işlerim var, onları halledeceğim. Ev işi, bildiğiniz tarz ev işi yani. Ondan sonra bakacağız artık işimize gücümüze. Böyle sizlere darman duman bir mutfak göstereyim. <laughs> Haline bakar mısınız? Ama biraz sonra pırıl pırıl olacak inşallah. Öyle hemen toparlandı. Şu siyah tezgah da beni o kadar çok yordu ki. Birazcık kurulamayın, şöyle kireç lekesi gibi lekeler tekrar kusuyor. Ay çok sinir bozucu. Biraz sonra bak burayı kurulamadım ben. Biraz sonra şuralardan kireç lekeleri gibi su lekeleri çıkmaya başlayacak. Ay bilmiyorum. Siyahı hiç hiç memnun değilim. Temizliği çok zor. Çok güzel sulu sulu portakallar var. Bu portakalların yabana gitmesini istemiyorum tabii çok fazla. Onları buzluğuma koyacağım bir kısmını. Ben çok sık limonata yaptığım için limonata yapımlarında kullanıyorum. Bütün de atılabiliyor. İsterseniz bütün de atabilirsiniz. Ama şimdi vaktim olduğu için doğrayıp atabilirim. Yıkadım onları tertemiz. İki tane koydum buna.
dört poşet yaptım. İki tane de buzluğumda vardı. Onlarda limon da var. Şimdi limon evde az olduğu için bunlara limon koymadım ama limonu yaz kış zaten sürekli bulabiliyoruz. Bunların limonlarını da e, eğer hani buzlukta değilse limonu, limonata yapmadan bir saat kadar önce e, buzluğa limonu atıyorum. Bir tane limon atıyorum. Biraz sertleşiyor. Sertleştikten sonra da limonata yaparken içine atıyorum. Bunları difrize atabilirim artık.
Detoksumda ikinci gün. Ee, akşam oldu. dört fincan, bununla birlikte beşinci fincan çayım. Sanmayın ki yapmıyorum. Yapıyorum. Şu saate kadar neler yediğimi söyleyeyim size. Bu beşinci fincan çayım olacak. Ki bu sonuncu olur diye düşünüyorum. Başka içmem artık bugün bundan. Aslında bir tane daha hakkım var. Ama yeterli diye düşünüyorum.
Ee, bu biraz şey olsun. Soğusun. Bugün bir, kaçıncı dedim? Beşinci. Beşinci fincan olması lazım. Dört mü acaba? Ya dört ya beş işte. Öyle bir şey. Fincan bu çay. İki fincan Türk kahvesi, bir fincan Nescafe ve iki portakal. Bugün yediklerim bunlar. Çok acıktım mı? Öğleden sonra biraz acıkır gibi oldum. Sonra unuttum. Aklımdan çıktı gitti. E, geceleyin biraz hani insan otururken e, biraz böyle hani bir şeyler yemek ihtiyacı hissediyor. Açlıktan mı değil aslında, tamamen psikolojik. Hani bir şeyler yiyeyim, vakit geçsin diye. O yüzden pek oturmayı düşünmüyorum. Yüzümde de krem var, <laughs> parlıyor. <laughs> E, ondan pek oturmuyorum genelde ben. Yani direkt dinlenme saatim, yatma saatim gibi bir şey oluyor benim. Şimdi son çayımı da içeyim bugün. Ondan sonra ufak tefek işlerimi hallederim. İnşallah acıkmam. İnşallah yani.
Evet. Biz korkacağız lan.
Neyse duşa girmedik daha ya.
Ev yanıyor ev. Oo.
Olay yeri. Çekebildin mi?
Fotoğraf.